Evet arkadaşlar, Hobbit Gaming'den herkese merhaba.
Yok.
Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Önümde hobbit gaming nokta net açık gördüğünüz gibi. Ve size bir duyurum var.
Koş.
<laughs> Cengiz Han arka tarafta. Ee, ve bu videomuzda ne söyleyeceğim? Uzun zamandır video gelmiyordu fakat dün, yani bu videoyu yüklediğim zamandan sonraki dün, her neyse dün bir video yükledim ve Minecraft videosuydu o da. Bunu telafi etmek için bugün bir iki video yüklemeye çalışacağım. Biri bu. <laughs> Diğeri de Terraria videosu olabilir. Ee, bir de Terraria videosunun biri hayal oldu. Ay, Terraria serisi hayal oldu. Yani Terraria serisinin sekizinci bölümü de gelecek. Daha gelmeyecek çünkü bir server'a hack ile girip bütün dungeon'ı patlattığımız için ve bir sürü boss kestiğimiz için
Bazukayla her yeri patlattık.
aynen evimiz kalmadı. <laughs> Ee, o yüzden maalesef Terraria serimiz bitiyor. sekiz bölümlük gayet kısa bir Terraria serisi oldu. Bunu biliyoruz. Bunu telafi etmek için uzu-, daha uzun bir seriye başlamayı düşünüyoruz. Modlu Minecraft olabilir. Yani güzel bir mod paketi lazım onun içinde. Şu anda onu yapma çabası içerisindeyiz. Her neyse. hobbit gaming nokta net'te şu anda. E, buralar sizde görünüyordur sanırım. Bende görünmüyor. E, sekiz üyemiz var. Hobbitcraft'ı ben artık Hobbitcraft'la ilgilenmiyorum, bunu söyleyeyim bu videoda. Neden ilgilenmiyorum? Yani ben artık YouTube kanalıyla, Facebook, e, Facebook'la ve Skype'tan mesajlarla <laughs> ilgileneceğim. E, yani bu şekilde server'a birazcık ara vereceğim yani. Öyle söyleyebilirim. Cengiz, ne düşünüyorsun? Cengiz.
Bilmem.
Tamam. Sen hiçbir şey bilme zaten. Ee, ve YouTube kanalımızın adını değiştirebiliriz. Bunu da söyleyeyim buradan. Daha söyleyecek duyuru bulamıyorum yani.
Mesela Uyku Gaming.
Ne?
Hiç.
Sen konuşma zaten. Sen sus.
Uyku Gaming.
Hı hı, öyle. Ee, her neyse güzel bir seriye başlamak istiyoruz. İyi bir oyun istiyoruz. Ya da Minecraft için güzel bir modpack. Böyle çok mod olmayan. elli altmış mod.
Bize online oyun yok ki.
Aynen ya, güzel online oyun lazım bize. Şimdi <laughs> Counter Strike diye bir yazar. <laughs> Ben camdan atlarım.
Aa, ağzını burnunu kırarım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu duyuru videomuzdan şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.